Edileceği ifadesini içeriyor.
İşgalci İsrail Meclisi Batı Şeria'nın ilhakına yönelik adım attı. Türkiye'den bu karara sert tepki geldi.
Terör devleti İsrail'de meclis işgal altındaki Batı Şeria'nın ilhakına yönelik adım attı. Türkiye'den bu karara tepki yağdı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Batı Şeria'nın Filistin toprağı olduğunu vurguladı. İşgalcilerin kararının yok hükmünde olduğunu belirterek bu yaklaşımın Gazze'deki ateşkes sürecine açık bir sabotaj olduğunu söyledi. Filistin devletini tanıyan tüm devletleri, uluslararası hukuku esas alan tüm ülkeleri ve uluslararası kurumları Filistin halkına ve toprağına yönelik bu saldırganlığın karşısında olmaya davet etti. Yılmaz, işgal sona erip iki devletli çözüm temelinde Filistin devleti kuruluncaya kadar mazlum Filistin halkına desteğimiz sürecektir, dedi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada katil İsrail Meclisi'nin attığı adımın uluslararası hukuka aykırı ve yok hükmünde olduğu vurgulandı. Provokatif adımın Gazze'de barışın tesisine yönelik çabaların sürdüğü bir dönemde atıldığı belirtildi. Açıklamada 1967 yılından bu yana İsrail'in işgali altında bulunan Doğu Kudüs dahil olmak üzere Batı Şeria Filistin toprağıdır. Batı Şeria'da İsrail'in hukuksuz oldu bittilerine izin verilmemelidir ifadelerine yer verildi. Türkiye'nin her zaman Filistin'in haklı davasında yanında olacağının altı çizildi. Bir diğer tepki AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala'dan geldi. İşgalci İsrail'in girişimlerinin uluslararası hukukun açık ihlali olduğunu belirtti. Bu girişimlerin uluslararası toplumun bugüne dek tesis etmeye çalıştığı barış mimarisine yönelik açık bir meydan okuma olduğunu söyledi. Paylaşımında bu adım Birleşmiş Milletler kararını hiçe saymakla kalmayıp işgalin kalıcılaştırılmasını hedeflemektedir ifadelerini kullanan Ala, Türkiye'nin Filistin halkının tarihsel ve hukuki temellere dayanan haklarını kararlılıkla savunmayı sürdüreceğini kaydetti. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik sosyal medya hesabından konuya ilişkin paylaşım yaptı. Paylaşımda Batı Şeria Filistinlilerin öz vatan toprağıdır. İsrail'in bu barbar kararını tümüyle reddediyoruz. 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan coğrafi bütünlüğe sahip, bağımsız ve egemen bir Filistin devletinin kurulması asla engellenemeyecektir ifadelerini kullandı.
Terör